Mahmut Övür, Valiler ve bürokrasideki paralel tehlike. Uzun süredir beklenen valiler kararnamesi nihayet 50 ile yeni vali atamasıyla gerçekleşti. Bu kararname birçok yönüyle özellikle de 20'ye yakın il valisinin merkeze alınmasıyla ve ilk kez kadın vali sayısının 3'e çıkmasıyla konuşulan bir kararname oldu. Bu kararname ile merkeze alınanlar arasında ve özellikle Güneydoğu'da sorun çıkartan valiler olduğu biliniyor. Ancak asıl sorun valilerin de ötesinde bürokrasideki paralel tehlike. Bunun Türkiye'nin en zor meselesi olduğunu son 3 yılda gördük. Bu 3 yılda önemli adımlar atılmasına rağmen hala özellikle de taşra bürokrasisinde ciddi bir tehlike olduğu biliniyor. Bu açıdan belki de en sıkıntılı bölge Doğu ve Güneydoğu. Geçen hafta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Diyarbakır gezisiyle ilgili yazımda sadece bir cümleyle o bölgede yaşanan bürokrasideki paralel sıkıntıyı dile getirince onlarca mail aldım. Aslında bu gerçeği herkes biliyor ama nasıl bir yol izleneceği bilinmiyor. Çünkü siyasete tuzak kurabilecek kadar kılcal damarlara sızmış, her yolu mübah sayan, açıktan savaşmayan ve her koşula uyum sağlayan sinsi bir yapı söz konusu. Bu yapının yıllarca devletin kılcal damarlarına sızdığı, belli alanları ele geçirdiği biliniyor. Çok da yazıldı. Hatta KPSS sınav sahtekarlıklarını açığa çıkartan operasyonlarla gerçeği bütün çıplaklığıyla gördük. Ortaya çıkan manzara ürpertici. Fethullahçı terör örgütü sadece polis ve yargı, ordu içinde değil, aynı zamanda idari yapıda yani valilikler ve kaymakamlıklarda da ciddi bir örgütlenme yapmış. Bunu da pek öyle gizli saklı yürütmedi. Sanıyorum 2010 yılıydı. Cemaate yakın bir iş adamı cemaat hükümet geriliminin İçişleri Bakanı Beşir Atalay'ın müsteşarı Şahabettin Harput'u görevden almasına kadar uzandığına işaret etmişti. Ondan sonra da cemaatçi kadroların atanmasına sıcak bakılmadığı, hatta Gülen'in kaymakamlar listesi hazırlayıp hükümete dayattığı hem yazıldı hem de siyaset kulislerinde konuşuldu. O dönem cemaatin yurt dışındaki etkin isimlerinden biri bugün için şu tespiti yapıyor. Bugün Türkiye'nin en önemli problemlerinden biri devlet kadrolarındaki cemaatçi yapılanmadır. İddia ediyorum, Gülen'e yakın 0 kilometre en az 700 kaymakam hala görevde. Özellikle Doğu ve Güneydoğu'da bu kaymakamlar cemaatin istihbarat müdürü olarak çalışıyor. Eski cemaatçi iş adamı sadece kaymakamlar arasında değil, vali yardımcıları, milli eğitimdeki şube müdürleri ve kalkınma ajansları içinde ciddi oranda cemaatçi olduğunu ileri sürüyor ve ekliyor. Bu vahim tabloyla baş etmek için Türkiye'nin acil olarak 657 sayılı yasayı değiştirmesi gerekiyor. Durum vahim çünkü Fethullahçı terör örgütü olarak kayda giren yapının bürokrasideki varlığı sadece güvenlik açığına yol açmıyor. Ekonomiden eğitime hayatın her alanında negatif sonuçlar yaratıyor ve umutsuzluğu körüklüyor. Bunun için de Başbakan Binali Yıldırım ve hükümetinden sadece ekonomik hamle değil, aynı zamanda klasik bürokratik oligarşi ile onun ikizi cemaatçi bürokrasiye karşı yeni önlemler, reformlar ve yasal adımlar bekleniyor. Bu yapılmadan terörle mücadelede de ekonomik sıçramada da başarılı olmak zor. Mahmut Övür, Sabah.